Belgesel karanlık bir laboratuvarda Tesla bobininin yıldırımlar saçan görüntüsüyle başlıyor. Nikola Tesla'nın ünlü sözü onun bilime ve insanlığa bakışını özetliyor. Ardından Tesla'nın on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda Smiljan'da doğuşu ve çocukluk yıllarındaki hayallerine odaklanıyoruz. Köylü bir rahip ailesinin çocuğu olan Tesla, küçük yaşlarda su çarkları ve manyetik deneylerle ilgilenerek vizyonunu şekillendirdi. İzleyiciye Tesla'nın kökenleri ve genç yaşta ortaya çıkan vizyonları tanıtılıyor. Peki, böylesine büyük bir dahi nasıl oldu da zamanla unutuldu? Bu sorunun cevabını ararken Tesla'nın hayatındaki dönüm noktalarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Tesla'nın gençlik yılları Graz Teknik Okulu ve Prag Üniversitesi'nde aldığı zorlu eğitimle şekillendi. Bu süreçte obsesif kompulsif eğilimleri ve zihinsel mücadeleleri karakterinin derinliklerini ortaya koydu. Elektrik akımlarına duyduğu ilgi, parkta yürüyüş yaparken A C motor fikrinin doğuşuna zemin hazırladı. Avrupa'da telgraf teknolojisi üzerine yaptığı çalışmalar dönemin iletişim ağlarının gelişmesine katkı sağladı. Eski Avrupa haritaları ve manyetik alan animasyonları Tesla'nın bilimsel keşiflerinin temelini anlamamıza yardımcı oluyor. Bu dönemin ardından Tesla'nın Amerika'da karşılaşacağı fırsatlar ve zorluklar onu beklemektedir. Amerika'ya göç eden Tesla, elektrik dünyasında büyük bir dönüşümün eşiğindeydi. Edison ile yaşadığı A C D C akım ayrılığı, bilimsel tartışmaların ve rekabetin merkezinde yer aldı. Polyphase A C sistemi icadı elektrik iletiminde devrim yarattı ve Westinghouse ile yaptığı işbirliği sayesinde bu teknoloji geniş kitlelere ulaştı. Niagara Şelalesi'nde kurulan hidroelektrik santrali, Tesla'nın vizyonunun somut bir örneği olarak tarihe geçti. Kablosuz enerji ve radyo projeleriyle Wardenclyffe Kulesi gibi iddialı girişimlere imza attı. X ışınları ve robotik fikirleriyle bilimin sınırlarını zorlamaya devam etti. Tüm bu gelişmeler dramatik reenactment ve animasyonlarla izleyicilere aktarılıyor. Ancak bu başarıların gölgesinde Tesla'nın karşılaşacağı çatışmalar ve trajediler de şekillenmeye başlar. Tesla'nın hayatı bilimsel başarılarının gölgesinde derin çatışmalar ve trajedilerle şekillendi. Edison'la yaşadığı akım savaşı elektrik alanında büyük bir rekabeti beraberinde getirdi. Marconi ile radyo patenti konusunda girdiği hukuk mücadelesi ise Tesla'nın hakkının teslim edilmediği anlardan biriydi. Tüm bu zorluklar Tesla'nın finansal sıkıntılarla boğuşmasına neden oldu. Yalnızlığı giderek artarken güvercinlere duyduğu özel ilgi onun duygusal dünyasında önemli bir yer tuttu. Dahilik ile yoksulluk arasındaki çelişki Tesla'nın iç dünyasında derin izler bıraktı ve hayatının son dönemlerinde duygusal bir ağırlık kazandı.
Bu dönemin sonunda Tesla'nın mirası ve bilime katkıları günümüze nasıl taşındı sorusu öne çıkıyor. Hayatının son yıllarında Tesla, New Yorker Oteli'nde yalnız bir yaşam sürdü. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte hayata veda ettiğinde ardında modern alternatif akım sistemlerinin ve kablosuz iletişimin temellerini bıraktı. Bugün kullandığımız Wi-Fi, M R I gibi teknolojilerin kökeninde onun fikirleri yatıyor. Tesla'nın vizyonu ve buluşları günümüz mühendislerine ve bilim insanlarına ilham vermeye devam ediyor. Onun mirası yenilenebilir enerji ve Tesla arabaları gibi yeniliklerle günümüze taşınıyor. Tüm bu miras Tesla'nın portresiyle belgeselin sonuna doğru izleyiciyle buluşuyor. Belgeselin sonunda Nikola Tesla'nın portresi ekrana gelir ve onun ünlü sözü "Dünya benim fikirlerime hazır değil" yankılanır. Bu güçlü ifade Tesla'nın vizyoner düşüncelerinin zamanının ötesinde olduğunu hatırlatıyor. İzleyiciye kendi hayatlarında bir yıldırım anı yaşayıp yaşamadıklarını düşünmeleri için bir soru yöneltilir. Böylece Tesla'nın ilham verici hikayesi kişisel bir sorgulamaya dönüşür. Son olarak belgeselde kullanılan kaynaklar belirtilerek merak edenler için daha fazla bilgiye ulaşma imkanı sunulur.